Evet arkadaşlar, bugün size Uzunbanı'nda yeni bir evimizi tanıtacağız. Ev yaklaşık dört beş senelik bir ev. Büyük bir bulvara bakıyor. Bu ne demek? Güneş tarafında hiçbir zaman burası kapanmayacak demek. Evin etrafı surlarla çevrili. Hatta desenli sur yapmışlar. Giriş kapısı var. Evin e, yan tarafında araba için özel ayrılmış bir bölüm var. Arabanın yağmurunu etmek için. Az ilerisinde e, yine şey var. Hayma var, üzüm asması. Evin önünde böyle oturabileceğiniz veya işte bir şeyler dikebileceğiniz bir alan var. Yine bazı meyve ağaçları var. Evde korkuluk demir var. Hırsıza karşı güvenli demek. Evet, evin giriş, geniş bir girişi var. Artı evin ikinci kat merdivenler hazır. Hemen ikinci katını başlatıp yaptırabilirsiniz demek.
Gel gel. Getir getir.
Evin giriş bir geniş bir holü var. Ev yeni bir onarımdan çıkmış. Bayağı bir güzel olmuş. Geniş bir oturma salonu var.
Bak bak bak. Bak bak.
Oturma salonu güneş alan tarafta. Pencereler geniş geniş P V C. Artı e, balkona bakıyor. Oturma salonu. Oturma salonu yine bayağı bir hoş. Evin banyosu elden geçmiş. Alafranga tuvalet olan, lavabosu olan hoş bir banyosu var. Esenler falan çok güzel ayarlanmış. Geniş bir yatak odası var. Yatak odasında büyük bir elbise dolabı var. Bayağı kullanışlı, sürgülü kapılı. Artı yine yatak odasında normal müstakil evlerde pek alışık olmadığımız bir ebeveyn banyosu var. Bu ne demek? Bayağı modern, güzel yapılmış bir ev demektir. Hoş, kullanışlı bir mutfağı var. Mutfak L şeklinde. Özel granitten yapılmış. Duvarlar tamamen fayanslı. Artı yine güneş alan tarafta yer alıyor mutfak. Buna ne demek? Mutfak sürekli güneş alacak demek. Evet, L kon sıradan bir mobilya yerine özenle seçilmiş bir mobilyadan L şeklinde dolap yapılmış ki hanımların en çok istediği.
Bir mutfak modeli. Ev masrafsız. Alan kişi hiç masraf etmeden oturacak. Çok geniş ve kullanışlı bir balkon var. Zaten bizim buranın iklim özelliğinden dolayı yedi sekiz ayımız burada geçiyor. yedi sekiz ayda tüm eşimiz dostumuzu ağırlayacak kadar geniş bir balkonumuz var. Balkonda sadece işte badanadır normalde şey. Artı fayanslarla süslenmiş. Bu ne demektir? Uzun vadede kullanacak bir balkon demektir. Güzel bir ev. Değişik amaçla satılıyor. Alıcıdan şimdiden hayırlı olsun diyelim.